Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, merak ettiğiniz Özata Denizcilik ikinci gün talepler ne durumda? Şöyle bir paylaşalım. Birinci günle ikinci günü kıyaslayacağız ve son halka arzlardan Bahadır Kimya ile karşılaştırma yapacağız. Hemen başlayalım. Bu görmüş olduğunuz halk. Halktaki talep numarası 13.834 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Teşekkür ederiz Instagram'dan gönderen arkadaşa. Bu gördüğünüz iş yatırım. Burada da talep numarası 34.217. Teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde sağ olasın. Instagram'dan gönderen diğer arkadaşımız da vakıfı Ak'ı gönderdi. Ak Yatırım 33.791 kişi başvuru gerçekleştirmiş. İkinci günde. Bakalım bunlar gerçekten birinci güne çok mu? Birinci güne istinaden karşılaştırma yapacağız. Çok mu az mı? Hep beraber videonun sonunda göreceğiz. Devam ediyoruz. Oyak Yatırım 9242 kişi. Bu gördüğünüz vakıf 500 binden başlıyor. 68.874 oldukça yüksek. Bu gördüğünüz Garanti Bankası. Burada da talep numarası <clears throat> bakın zaten 16.47'de alındı. 57.547 kişi başvuru gerçekleştirmiş. BMD 130 kişi. Osmanlı 3469 kişi. Info 5747 kişi. Ziraat Bankası, Ziraat Yatırım 51.251 kişi. A1 Kapital 3036 kişi. Şöyle evet sonlandı. <clears throat> Bütün hepsinden talep numaralarını aldık arkadaşlar. Şöyle baktığımızda sevgili arkadaşlar Özata'da mesela Osmanlı'da şöyle tek tek bakalım. Ak'ta birinci gün 16.975 iken kaç olmuş abi? 33.000 olmuş. İki katı olmuş. Değil mi? Osmanlı'da 1400 iken 3,5 olmuş. Gene iki katı. Dün demiştim zaten iki katına yakın olur diye. A1 Kapital aynı şekilde iki katı. Info iki katı olmuş. Oyak iki katı olmuş. Halk Bankası iki katı. Garanti iki katı. Ziraat, yani Ziraat'te bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Ya da yanlış yazmış olabiliriz. Ziraat'ın birinci gününü 55.000 yazmışız. Bir yanlışlık olabilir. Ziraat'ta 51.251 gösteriyor. İkinci günde. Burada bir tereddüt ettim. Bir daha bakayım. Yok, doğru arkadaşlar. Yani birinci günü yanlış yazmışız muhtemelen. Ziraat'teki talep numarası şu birinci günü iptal edelim. 51.251 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Vakıfta da 35.000 iken 68.000 başvuru gerçekleştirmiş. Topladığımız zaman 281.138 yapıyor.
Yani iki katı diyebiliriz. Ziraatı yanlış hesaplamışız. O da muhtemelen iki katıysa yani ziraatte 25.000 falandı birinci günde. Bugün ikinci günde de 51.251 olmuş. Toplamda da baktığımızda Özata'da iki günde 281.138 başvuru gerçekleştirmiş olduğunu görüyoruz. Yarın üçüncü gün olacak ve son gün olacak. Bu kadar fazla olacağını düşünmüyorum. Yani iki katı kadar değil de 281 bin bugünse arkadaşlar, bunun üzerine diğerlerini de koyarsak 300 bin falan diyebiliriz aslında buna. Yarın da başvurular gelecek. Yarın da ortalama 100 bin gelse 400 bin civarında herhalde sonlanacaktır diye düşünüyoruz. 400-450 bin bandında ilerleyebilir. 300 bin var burada. Ama yarın tekrardan bakacağız. Biz normalde bu talepleri 2 ile çarpıyoruz. Ondan da bir şöyle bir 100 bin falan düşüyoruz. Yani talepleri biz artık hesaplarken bir stratejiye göre yani bu zamana kadar olanlarla aynı hesaplamaya çalışıyoruz. Yani ortalama şu anda yarın 100 bin daha gelse 400 bin falan olur. 2 ile çarpıyoruz normalde 800 bin, işte 650 bin civarında bir başvuru geleceğini düşünebiliriz. Yarın olduğunda tekrardan bakarız. Bu arada Bahadır ikinci günde 108 bin başvuru varken Özata'da 280 bin başvuru var arkadaşlar. Yani başvurular biraz daha fazlalaşmış diyebiliriz. Yarın tekrardan talep numaralarını paylaşıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın dostlar.